Selamünaleyküm arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. on yedinci bölüm ile kaldığımız yerden bakalım e, bizi ne tür maceralar bekliyor. Önceki videoyu tabii ki izlemediyseniz yukarıdaki kartlardan bakabilirsiniz. Metne baktığımızda hine nergabu fil hezli, hezl eğlence, eğlenme demek. Eğlenmeye daldığımızda, eğlenceye daldığımızda demeye çalışıyor. Kad nattarru, bazen ne oluruz? Nattarru ila, mecbur kalırız diyebilirsiniz. İla kalili minel kezibi, biraz yalan söylemeye mecbur kalabiliriz. Lem ekun sadikan diyor, ben e, doğru demiyordum. İndema haddestukum an muş'ili el mesabih, o kandilleri yakanlar hakkında konuştuğumda doğru söylemiyordum, doğru söylemedim, dürüst değildim de diyebilirsiniz. Rubama kad kaddemtu fikreten zaifeten an kevkebina. Belki de diyor fikre zaife, yani boş bir söz söyledim, yanlış bir söz söyledim, fikir verdim. An kevkebina, gezegenimiz hakkında. Limen la ya'rifunehu, onu tanımayanlara belki de e, boş bir söz söylemiş oldum diyor. Zalike bu da ennel insane, şüphesiz ki insan la yahtellu minel ardı gayre mesaatin fi müntehas sigar. Küçük bir mesafe dışında, yani son derece küçük bir mesafe alan dışında bir yer kaplamaz diyor. فَلَوْ وَقَفَ الْمِلْيَارَانِ مِنَ النَّاسِ فَلَوْ وَقَفَ الْمِلْيَارَانِ مِنَ النَّاسِ iki milyar insan durursa, اَلَّذِينَ يَعِيشُونَ عَلَى الْأَرْضِ, yerde yaşayan insanlar, yeryüzünde yaşayan iki milyar insan dursa, muzdahimine kalilen, biraz da böyle ne şekilde, kalabalık şekilde, kema yahdusu fi tecemmuat, toplantılarda olduğu gibi kalabalık dursalar, levesi'athum sahatun umumiyetun bi'işrine milen tulen ve işrine milen ardan demiş. Levesi'athum, onlara yeter. Sahatun umumiye, geniş bir alan, yani genel bir alanda diyebilirsiniz burada. Bi'işrine milen, yirmi e, mil, o da ölçü birimi zaten. Tulen uzunlukta ve işrine milen ardan ve yirmi milde genişlikte bir alan onlar için yeter. Toplantılarda olduğu gibi toplansalar yetiyor diyor. Ve le emkene, ve yeterlidir tekdisu, toplamak, kullil beşeri, bütün insanları, fi esgari ceziretin fil muhitil hadi, Pasifik Okyanusu'nda en küçük bir adada toplamak yeterlidir diyor. Sonra ve bi tabiatil hali, tabi doğal olarak diyor, len yusaddikukel raşidun, seni neyler? Tabii ki büyük kişiler seni doğrulamaz. Yani büyükler sana inanmaz. Ve hum yetehayyerune ennehum yeşgulûne hayyizen kebiren. Onlar neyi hayal ediyorlar ki onlar ne yapıyorlarmış? Büyük işlerle meşguldürler diyor. Ve yazunnûne ennehum muhimmîne misle şeceril baubat. Bu baobat ağacı gibi önemli olduklarını ne yaparlar? Zannediyorlar diyor. Unsuhum, onlara nasihat et. İzen o halde bir incaz ameliyatın hesabiye, hesapsal matematiksel işlerle uğraşmalarını ne yap? Onlara e, nasihat et, tavsiye et. Ve hum ya'şikûnel erkam, onlar rakamlara bayılırlar. Hâzâ yerukuhum, ne yapıyor bu? Bu onların hoşuna gidiyor.
Lakin fakat la tudayyi' vaktake, sen vaktini harcama boşuna, fi hadel amelir rutini, bu geleneksel işle, ellezî la cedve minhu, ondan herhangi bir fayda olmayan basit rutin şeyle vaktini harcama. Lealleke tesiku bi, belki de bana ne yaparsın? Bana inanırsın, yani bana inan anlamında. Biraz daha burada e, bu anlamı kullanmış. Lemme hattal emiru sagiru alel ard, bu küçük prens yeryüzüne adım attığında teface'e bi huluviha, boş oluşuyla ne oldu? Böyle bir şaşırdı. Ve beyneme şa're bil havfi, korkuyu hissettiğinde min en yekune kad ahta'l kevkebe, yani gezegende hata etmiş olabileceğine dair bir korku hissettiğinde rameka halkaten kameriyeten levni, tabi bir halkaya ne oldu? Gözü, gözünü dikti diyebilirsiniz. Bir halkaya gözünü dikti. Kameriyetel levni, ay renginde, teteharreku ala remli, kum üzerinde ay rengi bir halkaya gözünü dikti. Kâlel emiru sagir bir şekilde aşvai, gelişi güzel bir şekilde küçük prens şöyle söyledi. Ne dedi? Tabeleylük, hayırlı geceler, yani iyi geceler. Kâle thu'ban, thu'ban da yani yılan da diyor ki tabeleylük, o da diyor iyi geceler, bakalım. Sonra se'lel emiru sagir, küçük prens sordu. Mesmu hâzel kevkebillezî hatattu aleyhi, üzerine bastığım bu gezegenin adı nedir diye. Redde thu'ban, yılan cevap veriyor. Alel ard, yere basmışsın sen, yani yeryüzündesin. Bir Afrika, Afrika'dasın. İstefserel emiru sagir, böyle düşündü, sorguladı, dedi ki ah dedi, la yuced izen ahadun alel ard, yerde o halde kimse yok diye söyledi. Kâle thu'ban, bu yılan dedi, ne dedi? İnneha sahra, nedir? Çöldür. La yucedu ahadun bis sahari, çöllerde de kimse olmaz. El ardu vasi'a, yeryüzü de nedir? Geniştir. Celese emir sagir ala hacerin, bir taşın üzerine oturdu küçük prens. Ve rafa'a ayneyhi lissema, ve gökyüzüne gözlerini böyle kaldırdı. Fakal dedi ki etesâelu ma iza kânetin nucumu tudi'u hatta yestati'a kullu vahidin zâte yevmin en ya'thur ala necmetihi. Etesâelu soruyorum diyor. Ma iza kânetin nucumu, eğer yıldızlar olursa olsa, tudi'u ne yapar? Tabii ki aydınlık verir. Hatta yestati'a kullu vahidin, herkes yapabilsin diye. Zâte yevmin, bir gün e, ne yapsın? En ya'thur ala necmeti, kendi yıldızına bulabilsin. Unzur ila necmeti, benim yıldızıma bak diyor. İnneha tucedu fevkana mübaşereten, hemen bizim üzerimizde bulunuyor. Velakin fakat ma ba'daha, ne kadar uzakta. Kâle thu'ban inneha cemile. Limaza eteyte ila huna. Yılan diyor ki inneha cemile, güzeldir o yıldız. Limaza eteyte ila huna, niçin buraya geldin? Emir-i Sagir, küçük prens diyor ki ledeyye metaibu ma'a zühre. Ledeyye metaibu ma'a zühre, çiçekle bir, biraz sorunlarım var diyor. Hasenen, iyi bakalım. Kâlet Thu'man dedi. Ve garika fis-sumt. İkisi de ne yaptılar? Sessizliğe büründüler. Meste'nefel emiru sagir ahiren.
Tabi ne yapıyor? Küçük prens tekrardan soruyor. Soruyor. İstenefe bir şeye başlamak demektir. İstinafi cümleler de kullanılıyor Arapçada hatta. Eynen nas, insanlar nerede? Yeş'urul mer'u bil vahdeti fi hâzihi sahra. Bu çölde insan ne yapıyor? Kendini yalnız hissediyor. Kâle Thu'ban dedi ki eş'uru bil vahdeti mevcudun eyden hatta beynen nas. Eş'uru bil vahde, yalnızlık hissetmek mevcudun vardır. Eyden aynı şekilde hatta beynen nas, insanlar arasında bile, yani insanlar arasında olsan bile yalnızlık hissetmek vardır diyor. Haddaka fihil emiru sagir tavilen. Uzun bir süre ne yaptı? Düşündü. Uzun uzun böyle düşündü, baktı. Thümme kâle ahiren, sonra e, dedi ki ya leke min hayvanin garip. Ne kadar garip bir hayvansın. Ente nahilun ve rafi'. İnce ve uzunsun. Rafi'un kel isba'i. Parmak gibi nedir? Uzunsun diyor. Kâle Thu'ban dedi ki lakinneni ekva min isba' melik. Bir kralın parmağından daha güçlüyüm diyor fakat. İrtesemet İbtisametun ala muhayyel emiri sagir. Küçük prensin muhayya çehre demek, yüz demek, yüzünde bir gülümseme belirdi. Ve kâle ve dedi ki leste kaviyen, sen güçlü değilsin. Ente la temliku hatel kavaim, senin ayakların bile yok. Ayaklara bile sahip değilsin. La testati'u sefer. Gitmeye yani bir yolculuk yapamıyorsun diyor. Kâle thu'ban estati'u nakleke, ben ne yapabilirim? Seni götürebilirim. Eb'ade daha uzağa. Mimma testati'u sefine, bir geminin yapabileceğinden daha uzağa seni götürebilirim. Ve tavaka ka'bel emiri sagir, küçük prensin bileğine sarıldı. Misle halhal zehebi, altın bir halhal gibi bir bilezik gibi sarıldı. Ve erdefe ve sonra ekledi, ne dedi? Men elmesehu, kime dokunursam u'iduhu ile turab, onu toprağa yollarım. Min haythu harac, çıktığı yere. Beyde enneke tahirun ve kadimun min necm. Sen de nedir? Tabii ki diyor sen temizsin ve kadimun min necm ve ne yapmışsın? Ee, bir yıldızdan hani gelmişsin diyor. Lem yucib el emiru sagir bir şey. Küçük prens hiçbir şekilde ne yapmadı? Bir şeye cevap vermedi. Hiçbir şekilde cevabını söylemedi diyor. Sonra edafet thu'ban, bu bizim yılan ne yaptı? E, üzerine ekledi. Dedi ki inneni eşfeku aleyke, ben sana ne yapıyorum? Acıyorum diyor. Ente daifu ala erdil ceranit hazihi. Bu granit gezegenin üzerinde sen nesin? Zayıfsın diyor. Ene mustaidun li musaadetik. Ben sana yardım etmeye hazırım. İza nedimte yevmen, bir gün pişman olursan, ala kevkebik yıldızın üzerine pişman olursan ben sana yardımcı olabilirim diyor. Estati' yani bunu yapabilirim diye tekrar ediyor. Tabi burada da küçük prens ve yılanın bir görseli yapılmış. Demiş ki ya leke min hayvanin garib ente nahil ve rafi' rafi'un kel isba'i. Söylemiştik zaten bunu. Sen ne kadar garip bir hayvansın demiş. İnce ve uzunsun diye.
Sonra kâlel emiru sagir, küçük prens dedi ki hasenen, peki tamam. Lekad fehimtu ceyden, çok iyi anladım. Velakin fakat limâzâ tetehaddesu daimen bil elgâz. Fakat sen niçin sürekli bilmece gibi konuşuyorsun? Yani bilmecelerle konuşuyorsun diye söylüyor. Kâle Thu'ban dedi ki inni uhillu cemi'al elgâz. Ben bütün bilmeceleri çözerim diyor. Ve hayyeme sumt ve ne yaptı? Sessizliğe büründü, sessiz kaldı diye söylüyor. Evet, on sekize baktığımızda aberel emiru sagiru sahra. Küçük prens ne yaptı? Geçti. Yani nereye geçti? İşte es-sahra, çölü geçti. Ve lem yusadif gayre zehretin bi betelati selâs. Üç tane böyle e, yaprağı bulunan, taç yaprağı bulunan e, çiçek dışında hiç kimseyle de karşılaşmadı, hiçbir şeyle. Zehre leyset zâte bal. Tabi nedir? Çiçek, yani herhangi bir aklı bulunmayan bir çiçek diyor. Sabahul hayr kâlel emiru sagir dedi. Sabahul hayr kâleti zehre. Kim de e, karşıdaki çiçekte sabahul hayr diyor, günaydın diyor. Eyne humun nas, insanlar nerede? Sâlel emiru sagir bir edep. Edebli bir şekilde böyle üsturuplu bir şekilde söyledi. Dedi ki insanlar nerede? Ve kânet zehre kad ra'et yevmen kafileten temurru. Bir gün hareketle giden bir kafile görmüştü diyor. Fekale dedi ki ennas, insanlar mı? Ezunnu ennehu yucedu minhum sitte ev seb'a. Onlardan sadece altı veya yedi kişi bulunuyor diyor. Lemahtuhum munzu senevat, yani yıllar önce diyor görmüştüm. Lakin la ahade ya'riful mekâne ellezî yumkinul usûru aleyhim aleyhim fihi. Ne diyor bakalım? Diyor ki fakat kimse onlara ulaşılabilecek mekanı bilmiyor. Tetufu bihimur rihu li'ennehum bila cuzur. Diyor ne? Tetufu bihimur rihu, sürekli rüzgar onları tavaf ediyor, etrafında geziyor. Li'ennehum, çünkü onlar bila cuzur, köksüzdürler diyor. Ve hâzâ yuz'icuhum kesiren, bu da onları ne yapıyor? Çokça rahatsız ediyor. Kâle emiru sagir, küçük prens dedi ki elveda, görüşmek üzere. O da elveda dedi. Kim söyledi? Kâleti zehre, çiçek de ona görüşmek üzere diye söyledi. Evet, on dokuza baktığımızda ise irtakal emiru sagiru cebelen şahiken. Ne yaptı? Küçük prens büyük bir e, dağa ne yaptı? Tırmandı. Tırmandı, yükseldi diyebilirsiniz. Ve lem yekun kad ra'a fi hayatihi gayrel berakini selase elleti bituli rukbetihi. Tabi diyor e, hayatında hiçbir zaman bu el berakini selase üç tane volkan dışında, ki onlar da dizi kadar uzunlukta olan üç volkan dışında bir şey görmemişti diyor. Sonra vakat kâne yettehidul burkanel hamide mak'aden yeclisu aleyhi. Tabi bu durmuş olan volkanı ne yapıyordu? Kendine oturak olarak alıyordu diyor. Fekale fi nefsihi, kendi kendine dedi ki izen o halde min fevki cebelin bimisli hadel ulvi setemekkenu min müşahedetin nasi cemiyen.
Diyor yani bu miktarda, bu büyüklükte, bu yükseklikte olan bir dağın üzerinden ben bütün insanları görebilirim, izleyebilirim. Ve yestati'un nazara ilel kevkebi bikamilihi def'a vahide. Bir defada diyor yıldızın yani gezegenin hepsine bakabilirim diyor. Lakinnehu fakat o lem yere görmedi. Siva kutelin sahriyetin nedir? Taştan oluşan bu kümeler, toplu toplu bulunan şeyler dışında. Musennene ise keskin e, bulunan dağımsı böyle birbiriyle toplanmış şeyler dışında bir şey görmedi. Sabahul hayır, günaydın. Kale bir şeklin aşvai, gelişi güzel bir şekilde ne demiş? Günaydın dedi. Raddese de orada yankısı ne diyor? Sabahul hayır, sabahul hayır, sabahul hayır diye böyle zaten dağın tepesinde olduğu için. Men ente diye sordu. Ne dedi? Ona da cevap olarak kim cevap veriyor? Orada yankısı yine men ente, men ente, men ente yankısından bahsediyor. Sonra diyor kunu estikai, benim arkadaşım olun. Fe ene vahidun, ben yalnızım. Kâlel emîrü sagir, küçük prens böyle söyledi. Raddesse de ene vahid, ene vahid, ene vahid. Tabi aynı şekilde o da ben de yalnızım diye söylüyor yankı olduğu için. Fekere izen, o halde düşündü. Ve kâle fi nefsi, kendi kendine dedi ki ya lehu min kevkebin garib, ne kadar garip bir gezegen. İnnehu kevkebun cafun ve mudebbebun ve malihun. İnnehu kevkebun cafun, kuru bir gezegen, ve mudebbebun sivri bir gezegen, ve malihun ve tuzlu bir gezegen. Ve nasu fihi yu'vizuhumul hayalu. Hayal onları fakirleştirmiş diyor. Muhtaç kılmış. İnnehum onlar yükerrirune ma yukalu lehum, onlara denileni sürekli tekrar ediyorlar diye söylüyor. Fi kevkebi, benim gezegenimde kânet li zehre, benim bir tane neyim vardı, bir tane çiçeğim vardı. Kânet tetekellemu daimen hiye evvelen. O ilk olarak konuşurdu sürekli. Burada ise insanlar diyor sürekli e, nedir? Onlara söylenileni tekrar ediyorlar diye Küçük Prens kendi kendine söylüyor. Evet, bu dersi burada noktalayalım inşallah. Bir sonraki dersimizde yirminci bölümü ve daha fazlasını inşallah okuyacağız. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.